Tabii ki yani yükselen bir grafik var. Özellikle Abdullah Hoca geldikten sonra Galatasaray maçı hariç, mikrofon gitti. Evet.
Bugün bir aksilik.
Galatasaray maçı hariç maç kaybetmedik. Kazanma alışkanlığı diye sürekli olarak hocanın tekrarladığı bir şey vardı biliyorsunuz. Yani o alışkanlığı edindi takım çok şükür. Bugün pek pozisyon zenginliği olmayan bir maçtı. Her iki takım da dengede oynamaya çalıştı. Dengeli oynadı daha doğrusu. Ama işte maçın sonuna doğru Yusuf'un inanılmaz deparı, bireysel çabası skoru getirdi. Skorla birlikte de 3 puanı getirdi. Tabii ki yani şu an kaç puan dediniz emin olun. Yani
42 puan. 51 puanın 42'sini aldı Trabzon.
hoca gibi ben de puanları saymıyorum. Sadece dördüncüyüz, onu biliyorum. Maç maç bakıyoruz dedi hoca. Hepimiz maç maç bakıyoruz. İşte yenilmezlik serisi şu kadar maç veya işte galibiyet serisi şu kadar maç. Bunlar da fazla bir şey ifade etmiyor. Puan kaybettiğiniz zaman o galibiyet serisinin bir anlamı kalmıyor. Tekrar sıfırdan başlıyorsunuz. Şimdi önümüzde Fenerbahçe maçı var. Yani bütün gücümüzle Fenerbahçe maçına konsantre olacağız. Bir de biliyorsunuz takımda çok ciddi eksikler var.
11 eksikti değil mi başkanım?
Ama aynı oranda tabii ki Başakşehir'deki eksikleri de göz ardı etmememiz lazım. Zaten bu beklenen bir şeydi. Yani hem bu Covid süreci hem de sıkıştırılmış lig ve sezona geç başlanması, işte neredeyse 3 günde 4 günde bir maç oynanması bu oyuncuların fizik gücünü ve dayanıklılığını çok ciddi şekilde etkiliyor. Yani önümüzdeki kalan maçlarda da bu veya buna benzer durumlarla karşılaşabiliriz. Ama işte görüyorsunuz bir taraftan da beni mutlu olduğum şey, yani bu kadar tabii sakatlığın ardından genç oyuncuların şans bulması. İşte bugün Kağan, herkes 18 yaşında diyor ama bana göre Kağan henüz 17 yaşında. Yani lise son sınıf öğrencisi. Ama kendisinden çok şey beklediğimiz bir oyuncumuz. İşte bu tür maçlarda şans buluyor genç oyuncularımız. Yani bu işin sevindirici diğer bir tarafı da o. Bana göre de mükemmel oynadı ve yanılmıyorsam uzatmalarda da mutlak bir pozisyonu ayağıyla çıkardı. Ondan sonra işte Atakan giriyor. Sol tarafta Faruk Can oynadı. Yani bu oyuncularımızın şans bulması açısından da baktığımız zaman U19 ligi biliyorsunuz bir senedir oynanmıyor. U17 oynanmıyor. Diğer alt ligler oynanmıyor. En azından bu genç oyuncularımızın bu tür maçlarda kadroda kendilerine yer bulması ve maç tecrübesi edinmesi, maç stresini üzerlerinden atmaları açısından da baktığımız zaman yani olayın Olumlu olarak değerlendireceğimiz tarafı da o.
Başkanım, bu galibiyet Trabzonspor'un şampiyonluk yolunda olduğunu ortaya koydu mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben, yani az önce de söyledim, kaç puan olduğumuzun bile farkında değilim. Puana da bakmıyoruz. Kazandığımız maçlara bakıyoruz. Önümüzdeki maça konsantre oluyoruz. Bu ve benzeri şeyleri söylemek için bir kere çok erken. Şampiyonluk mücadelesi veren takımlar var. Ki Trabzonspor'da doğal olarak zaten bu yarışın içerisinde olan ve olması gereken bir takım. Ama yani şimdiden kalkıp şampiyonluk falan filan derseniz yani bu yani hayır yani benim cevap bile vereceğim bir soru değil yani.
Erken mi olur başkanım?
Biz şu anda önümüze bakıyoruz. Daha doğrusu önümüze bakıyoruz derken önümüzdeki maça bakıyoruz. Ha, lig bittiği zaman kimin nerede bitireceğini, yolların bizi nereye götüreceğini hep beraber göreceğiz. Sezonu kimin nerede nasıl tamamlayacağını hep birlikte göreceğiz. Ama şu sıkıntılı süreç içerisinde hoca bunu sürekli tekrarlıyor. Bizler de aynı şekilde tekrarlıyoruz. Maç maç bakıyoruz. Yani kazandığımız maçtan sonra veya arkamızda bıraktığımız maçtan sonra bizim için artık Başakşehir maçı bitti. Sonucu ne olursa olsun bitti. Önümüzde Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçını oynadıktan sonra önümüzde Kasımpaşa maçı var. O şekilde gidiyoruz biz. Yani bunu kalkıp dediğim gibi yani şampiyonluk ve benzeri söylemler için veya farklı bir şekilde egzajere etmek doğru bir bakış açısı olmaz, doğru bir yaklaşım olmaz.
Teşekkür ederim.
Başkanım, bir takımda da inanmışlık da var. Yani zorlandığı mücadelelerde dahi bugünkü gibi mesela kazanıyor bir şekilde. Bu Abdullah Avcı'nın getirdiği bir başarı olabilir mi?
Şimdi gayet tabii yani takımın oynadığı ilk 7-8 maça bakıp ondan sonrası oynadığı maçlara, hocanın gelmesiyle birlikte oynadığımız maçlara baktığımız zaman zaten bu çok açık net olarak ortaya çıkıyor. Yani bunun adını koymak için yani fazla futbol bilmeye de gerek yok yani. Dışarıdan bakan yani futbol bilgisi sıradan olan bir insan dahi çok rahatlıkla bu yorumu yapabilir. Yani gayet tabii ki hocanın dokunuşu ve hocanın gelmesiyle birlikte. Yalnız sadece lütfen oyun olarak değerlendirmeyin takımdaki değişikliği. Yani psikolojik olarak, inanmışlık olarak ve hani maç kazandıkça maç kaybetmeyeceğine inanan ve çıktığı her maçı biz bu maçı alırız, biz bu maçı kazanacağız düşüncesiyle çıkan ve o düşünceyle de oynayan bir takım var.
Kazanma alışkanlığı.
Hani bunu işte 31-32 yaşındaki Nwakaeme'den tutun da 17 yaşındaki Kağan'a kadar baktığınız zaman bu inanmışlığı çok açık ve net olarak görebiliyorsunuz.
Girerse şampiyonluk yarışı nasıl bir etki yapar?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ligin çok önemli bir bölümünün seyircisiz oynandığı yerde Nisan ayından sonra Yani Nisan'ın ilk haftası diyelim, ikinci haftası kalan maçların seyircili oynanması bir kere rekabet açısından baktığımız zaman çok doğru bir şey olmaz. İki, zaten pandeminin nasıl seyrettiğini görüyoruz. Üç, aşı diyorsunuz. Bugün Türkiye genelinde baktığımız zaman sinemalar kapalı, tiyatrolar kapalı, konser salonları kapalı, kafeler, restoranlar, kıraathaneler kapalı. Türk insanının şu anda tek eğlencesi futbol maçları. Sıkıştırılmış takvim dolayısıyla da neresinden bakarsak bakalım haftada hemen hemen bir gün bir naklen maç yayınlanıyor. Tek eğlence bu. Ve bu eğlencenin en önemli aktörleri de futbolcularımız. Şimdi hal böyle olunca aşı diyorsunuz ve bu bütün aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı baktığımız zaman 5000 aşıya tekabül ediyor. Yani 100 takım üzerinden de gidersek 5000 aşıya tekabül ediyor. Bu aşılanmaya tabii ki saygı duyuyorum. Hiçbir şekilde de bunu bir şey olarak, serzeniş olarak değerlendirmesin kimse. Öncelikler, sağlık çalışanlarımız, güvenlik güçlerimiz, işte 60 yaş üstü, ben de giriyorum oraya. Bunlar tabii ki önceliklerimiz ama bir şekilde bir 5000 aşı temin edilebilirdi. Bugün 7, 6 daha önceden var. Takımımızda 13 oyuncu Covid dolayısıyla 2 hafta, 3 hafta, yani bu az önce söylediğim yani tek eğlencenin en önemli aktörleri sadece bu bizim takımda değil, diğer takımlarda da aynı şekilde yani bundan çok ciddi olarak sıkıntı yaşadık. Yani bu şeye geldiğimiz yerde, bu sürece geldiğimiz yerde artık Nisan'dan sonra, yani buradan Nisan'a kaç gün var? 45 gün var. Ben daha takım içerisinde, 35 kişilik takım içerisinde bu şeyi, sıkıntıyı, bu virüsü kontrol altına alabilmiş değilim. Dolayısıyla bu sezonun böyle bitmesi ve yani spor kamuoyunun da Federasyon Başkanımız Sayın Nihat Özdemir'i bu doğrultuda baskı altına almaması herhalde çok daha sağlıklı bir bakış açısı olur. Çünkü
Sayın Başkan, son olarak derbiyi soralım. Maç maç bakıyoruz dediniz ama Trabzonspor Fenerbahçe maçları her zaman önemlidir.
derbi?
Neler söylemek istersiniz bu maç hakkında?
Ha.
İki takım da formda.
Şimdi şey yok, yani bizim için değişen bir şey yok ya. Başakşehir'le oynadığımız maçın bizim için zorluk derecesi neyse, önemi neyse, Fenerbahçe ile oynadığımız maçın da zorluk derecesi ve önemi aynı. Yani bir hafta önce oynadığımız Gazişehir maçının da zorluk derecesi ve önemi aynı. Farkındaysanız Trabzonspor her maçı aynı ciddiyetle oynuyor, aynı düzenli oynuyor.
Ve aynı mücadeleyi ortaya koyuyor. Dolayısıyla Fenerbahçe maçında da ortaya pek farklı bir futbol çıkacağını zannetmiyorum. Yani eğer o işin teknik tarafına falan girecek olursanız o soruyu hocaya yöneltmeniz çok daha doğru olur.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Kolay gelsin.
Teşekkürler başkanım.